Sevgili dostlar merhaba. İkonik Fotoğraflar serisinin bu videosunda Henri Cartier-Bresson'un ünlü Saint-Lazare Garı'nda su birikintisinden atlayan adam fotoğrafını sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Dünyanın neresinde uygun an, kritik an, karar anı, belirleyici an diye bir kompozisyon kriteri konuşulsa örnek olarak gösterilen fotoğraf. Bu fotoğrafla ilgili birçok bilgiyi sizlerle paylaşacağım ama küçük bir ipucu vererek başlamak istiyorum. Bresson'un bu fotoğrafı çekerken vizörden hiç bakmadığını ve o anı görmediğini biliyor muydunuz? Evet, fotoğrafı konuşmadan önce tabii ki biraz Bresson'dan bahsetmek lazım. Henri Cartier-Bresson bin dokuz yüz sekiz ve iki bin dört yılları arasında yaşayan Fransız fotoğrafçı. Dünyanın en önemli fotoğrafçılarından biri kabul ediliyor ve sokak fotoğrafçılığı, uygun an, kritik an, karar anı, belirleyici an dediğimiz doğru zamanda doğru yerde olup doğru anda deklanşöre basma işinin ustası kabul edilen, fotoğraflarında kompozisyonu, grafiği, ilgi merkezini çok güçlü öne çıkarmayı başaran önemli fotoğraf isimlerinden bir tanesi. Bresson zengin bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geliyor ancak ne o işle güçle ne parayla pulla çok fazla ilişkisi yok. Dolayısıyla da bu mal varlığı ona o dönem Avrupa'nın kültür sanat başkenti olan Paris'te kafelerde, barlarda dolaşıp kendisine sanatsal bir çevre oluşturmasına yardımcı oluyor. O dönemin ressamları, filozofları, edebiyatçıları ile birlikte bir dostluk, arkadaşlık bağı oluşturuyor ve ilk olarak da resim sanatına ilgi duyuyor. Bu ilgisi oldukça ileri seviyeye kadar devam ediyor. bin dokuz yüz yirmi yedi yirmi sekiz yılları arasında André Lhote'nin atölyesinde asistan olarak çalışıyor. Hatta bin dokuz yüz yirmi dokuzda Cambridge'de resim ve edebiyatta okuyor. Ancak bin dokuz yüz otuzlara geldiğimizde Bresson resimde yapmak istediği şeyleri fotoğrafla daha hızlı oluşturabileceğine karar verip fotoğrafçılığa bir geçiş yapıyor ve bin dokuz yüz otuz bir yılında ilk fotoğraf makinesi olan Leica biri alıp fotoğrafa adım atmış oluyor. Bugün üzerinde konuşacağımız bu fotoğraf Bresson'un bin dokuz yüz otuz iki yılında çektiği, yani fotoğrafa başladıktan bir yıl sonra çektiği ve dünya fotoğraf tarihine girmiş olan bir fotoğraftır. Fotoğrafa yeni başlayan arkadaşlar üzülmesinler, bir yıl içerisinde dünyanın önemli bir fotoğrafını çekme şansınız her zaman var. Henri Cartier-Bresson elbette daha sonra dünyanın birçok yerinde farklı fotoğraf çalışmaları yapıp Magnum Fotoğraf Ajansı'nın kurulmasında ön sıralarda yer alıyor. Aynı zamanda açtığı sergiler, yayınladığı kitaplarla fotoğrafta çok önemli bir yere sahip oluyor. Daha önce bir yayınımda hayat hikayesinden bahsetmiştim. Espas Yayınlarından çıkan Pierre Assouline'in yazdığı Henri Cartier-Bresson biyografisinde bu ilginç hayatı tüm detaylarıyla okuma şansınız var. Gelelim Saint Lazare Garı'nda sudan atlayan, su birikintisinden atlayan adam fotoğrafına.
Öncelikle birkaç noktayı oluşturmakta fayda var. Saint-Lazare Garı, haritada gördüğünüz üzere Henri Cartier-Bresson'un yaşadığı eve yürüyerek on dakika mesafede. Yani Lizbon Caddesi'nden Londra Caddesi'ne ve garın olduğu köşeye ulaşması Bresson'un yürüyerek on dakika sürüyor. Dolayısıyla çevreyi çok iyi bilmesi, mekana çok hakim olması mümkün. Bunu şu açıdan da söylüyorum. Özellikle sokak fotoğrafçılığı ya da gezi fotoğrafçılığı gibi alanlarla ilgilenen arkadaşlar daha çok ilginç, güzel yerlere gidildiğinde fotoğraf çekme ihtimali olduğunu düşünürler. Oysa ki hemen evimizin çevresinde bile güçlü bir fotoğraf bulma şansı her zaman var. Bu ihtimali de gözden kaçırmamak lazım. Fotoğrafla ilgili olan bölümüne gelince Saint-Lazare Garı'nın bulunduğu yer bugün bu durumda. bin dokuz yüz otuzlarda ise bu durumdaymış. Dolayısıyla Bresson'un çekim yaptığı yerlere bakıyoruz şu anda ve o dönem fotoğraftan aldığımız ipuçlarını değerlendirerek şunu söyleyebiliriz ki gar ve çevresinde bir tadilat, tamirat, bir restorasyon durumu var. Hem yerdeki taşlardan hem su birikintisinden falan anlayacağımız bir tamirat durumu söz konusu. Dolayısıyla bu fotoğrafı çekme ihtimali böylece ortaya çıkmış. Fakat ilginç olan nokta şu, bu tadilat ve restorasyon her neyse onun çevresi ahşap bir çitle kapalıymış ve çok küçük bir aralık varmış. Dolayısıyla Henri Cartier-Bresson bu aralıktan adamın geldiğini gördükten sonra makinesinin objektifini bu aralığa sokup o adamın atladığı anı görmeden deklanşöre basmış. Nereden mi biliyoruz? Bresson anlatıyor.
Vers les planches, j'ai juste passé l'appareil et j'ai rien vu. C'est pour ça que c'est un peu flou, parce qu'il y avait le, les planches étaient comme ça et je passais tout juste l'objectif. Puis je regardais comme ça et pas à travers le viseur, je pouvais rien voir.
Mais vous n'aviez pas vu l'homme sauter?
Non, bon.
C'est un coup de chance alors là.
Non, mais c'est tout le temps la chance, il n'y a que ça.
Evet, bu bir şans anı mı, denk gelme mi yoksa fotoğrafçı şansı diyebileceğimiz önemli bir öngörünün ve deklanşöre basma becerisi mi? Onu birazdan konuşacağız. Tabii ki Bresson'un fotoğrafı görmeden çekmesinin en önemli sebebi kullandığı fotoğraf makinesi. Bresson Leica bir diye ayrı bakaçlı bir fotoğraf makinesi kullanıyor. Fakat bu rangefinder değil. Yani vizörden baktığı zaman objektifin içinden dışarıyı göremiyor. Dolayısıyla da tahtaların arasındaki deliğe Objektifi soktuğunda vizörü tahtayla kapanmış oluyor ve Bresson dışarıyı görmeden fotoğrafı çekmek durumunda kalıyor. Bu gerçekten Bresson'un anı hissetmekle ilgili önemli becerilerinden biri olsa gerek. Bunu da şu sebeple söylüyorum. Çünkü daha sonra Bresson'un yaptığı bütün çalışmalarda, çektiği bütün fotoğraflarda bu ön seziyi ve bu beceriyi rahatlıkla görme şansına sahip olacağız. Tabii ki Bresson'un kullandığı makineyle beraber objektifi de konuşmamız lazım. Bu elli milimetre normal objektif. Biliyorsunuz bu tarz fotoğraf makinesi kullanan ve bu tarz fotoğraf çalışması yapan birçok fotoğrafçı otuz beş milimetre ve elli milimetre gibi iki tane objektifle çalışıyorlar. Bu sayede gerçekliği deforme etmeden doğrudan fotoğrafı, belgesel fotoğrafı oluşturma imkanları oluyor. Bresson aynı zamanda bu fotoğrafı çekerken dönemin el verdiği ölçüde çok yüksek I S O, A S A değerine sahip olmayan bir filmle çalışıyor. Bu durumda da enstantane ve diyafram değerlerine de dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü fotoğrafa dikkat ederseniz bize en yakın olan yerden en uzak olan yere kadar her yeri net görme şansı olmuş. Dolayısıyla aklımıza iki ihtimalden biri gelmesi gerekiyor. Bunlardan birincisi Bresson'un mesafeyi tahmin ederek netliği önceden yapması ya da her yerin net çıkacağını öngördüğü bir diyafram değeriyle çalışması. Kullandığı objektif itibariyle Bresson'un yaklaşık on metreye netlik yaptığını ve beş nokta altı ile sekiz diyafram civarında bir diyafram değeriyle çalıştığını söylemek mümkün. Çünkü bu objektifle, bu diyafram değeriyle çalıştığınızda ve böyle bir netlik yaptığınızda alabileceğiniz alan derinliği bu fotoğrafta gördüğünüz gibi olacak. Dolayısıyla ışık koşuluna da dikkate alırsak Bresson'un beş nokta altı ya da sekiz diyafram çalıştığında ve çok yüksek A S A'ya sahip olmayan bir film kullandığında ortaya çıkacak olan enstantane değerinin bir bölü otuz ya da bir bölü altmış gibi bir değer olduğunu öngörebiliriz. Çünkü atlayan adamın üzerinde hareket netsizliğini görebiliyoruz. Yani bir bölü beş yüz, bir bölü bin gibi yüksek bir enstantane değeri kullanmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu fotoğrafın önemli ve ilginç özelliklerinden biri şu. Biz yıllardır Bresson'un çektiği fotoğraflarda gördüğümüz kompozisyonların Bresson'un fotoğrafı çektiği andaki kadraj olduğunu biliriz. Hatta bunun için de fotoğrafların etrafında baskı sırasında biraz daha geniş bir kadraj yapılarak filmin perfore alanının da göründüğü siyah alanları görme şansımız olur. Ancak bu fotoğrafta büyük bir ihtimalle o ahşap çitten dolayı fotoğrafın sol tarafında oluşan bir bölümü kroplayarak, yani kırparak, yani keserek sunmuş Bresson. Bu belki de Henri Cartier-Bresson'un çok az kırpılan fotoğraflarından bir tanesidir diyebiliriz.
Henri Cartier-Bresson'un birçok fotoğrafında bazı özelliklerin ön plana çıktığını ve bu sayede de Bresson fotoğraflarını diğer fotoğraflardan ayırt edebildiğimizi söyleyebiliriz. Bunlardan birincisi ve tabii ki en önemlisi uygun an, kritik an, karar anı, belirleyici an dediğimiz şey. Yani Bresson fotoğraflarına baktığınızda sadece o an fotoğraf olduğunu görürsünüz. Ondan bir an önce ya da bir an sonra fotoğraf yoktur. Bresson en doğru anda deklanşöre basmayı başarmıştır. Hatta bu kavramın Decisive Moment, karar anı ya da belirleyici an ismiyle yayınladığı kitapta fotoğraf dünyasına kazandıran isim de Henri Cartier-Bresson'dur. Bresson'un fotoğraflarında diğer dikkatimizi çeken öğe ise ilgi merkezinin çok güçlü bir şekilde ortaya çıkarılmasıdır. Çevredeki diğer öğelerle birlikte ana konunun mutlaka ön plana çıktığını, en doğru anda, en doğru noktada olduğunu fark edersiniz. Tıpkı bu fotoğrafta su birikintisinden atlayan adamın ve yansımasının ana konu, ilgi merkezi olması gibi. Bresson fotoğraflarında dikkat çeken önemli ayrıntılardan bir tanesi de çevredeki diğer öğeleri çok kontrol altında tutmasıdır. Örneğin bu fotoğraf dünyanın birçok yerinde kritik an fotoğrafı olarak anlatılır. Ancak arka planı dikkatle incelediğimizde orada bulunan sirk afişi ve o afişteki trapezcinin atlayışının öndeki adamın atlayışıyla aynı olduğunu görürüz. Yani Bresson evet bir an fotoğrafı çekmiş ama mekanı iyi bildiğinden dolayı doğru noktayı da seçmiş diyebiliriz. Bresson fotoğraflarında dikkatimizi çeken dördüncü başlık ise tabii ki kompozisyon kullanımı. Resim sanatından gelen bir alışkanlıkla özellikle klasik kompozisyon kriterlerini çok başarılı bir şekilde kullanan, birçok fotoğrafında grafik öğeleri özenle seçen önemli bir fotoğrafçı. Bu fotoğrafında da arkadaki alanın gözü su birikintisinden atlayan adama doğru ittiğini ve kadrajdaki yerleştirmenin çok dengeli olduğunu söyleyebiliriz. Ön plan yani yansımanın olduğu yer, orta plan yani adamın bulunduğu bölge, arka plan afişin ve diğer kişinin bulunduğu yer fotoğrafın içerisinde neredeyse bir bölü üç kuralına tam uygun düşecek şekilde yerleştirilmiş. Fotoğrafın ilginç bir noktası daha var. Normalde kompozisyonda gidiş bakış boşluğu diye belirtilen kriterin o adamın içeriye doğru atlaması gerektiğini söylemesidir. Oysa ki adam dışarı doğru atlıyordur. Normalde izleyen gözün fotoğraf içerisinde hareketini devam ettirmek için hareketlerin ve bakışların içeri doğru olmasını tercih ederiz. Ancak yine önemli bir kompozisyon kriteri olan açık kompozisyon bize fotoğrafın dışını düşündüren, gözü fotoğrafın dışına yönlendiren yaklaşımların da olabileceğini söylüyor. Dolayısıyla da Bresson'un bu fotoğrafında biz bir yandan klasik kompozisyon kriterlerinin kullanımını görürken diğer yandan da alternatif yolları da aradığını, özellikle ilk yıllarında aradığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
Gelelim fotoğrafın bilinir, tanınır olmasına ve bu kadar yaygınlaşmasına. Elbette Henri Cartier-Bresson'un dünyanın önemli fotoğrafçılarından biri olması, elbette Magnum Ajansı'nın kurucuları arasında yer alması, elbette yaptığı birçok çalışmanın dünyanın birçok yerinde sergilenmesi, sadece bu fotoğrafını değil, diğer birçok fotoğrafının da tanınır, bilinir olmasını sağlıyor. Ancak bu fotoğraf özelinde şunu söylemek mümkün. O zamana kadar klasik olarak devam eden fotoğraf anlayışını, daha statik konuların çekildiği bir fotoğraf anlayışını biraz daha sokağa, hayatın ritmine, o hayatın dinamizmine sokan ve an olarak da en kritik anda deklanşöre basmayı becermiş bir fotoğraf olarak düşünmemiz gerekir. Dolayısıyla da bu fotoğraf aslında fotoğrafta yeni bir çağ açan görsel diyebiliriz. Tabii ki bunu Bresson bu fotoğrafı çektiği zaman herhalde düşünmüyordu ama daha sonradan olan gelişmeler ve fotoğrafın değişimi bizi o noktaya götürdü diyebiliriz. Sonuç itibariyle bu fotoğraf dünyada hemen hemen bu sanatla ilgilenen herkesin bildiği önemli karelerden bir tanesi ve Henri Cartier-Bresson'un fotoğrafçılık hayatının ilk dönemlerinde çektiği fotoğraflardan bir tanesi. Ama gelin bir toparlayalım. Fotoğrafı çektiği mekana hakim olması, anı çok iyi hissetmesi, görüntüyle ilgili arka plan, net alan derinliği, kullanacağı değerler gibi birçok şeye karar vermiş olması bu fotoğrafın oluşmasını sağlayan önemli başlıklar arasında. Ama aynı zamanda tabii ki Henri Cartier-Bresson'un bu fotoğrafik yeteneğini, fotoğrafçı refleksini göz ardı etmemek gerekiyor. Bu videoda Henri Cartier-Bresson'un Saint-Lazare Garı'nda su birikintisinden atlayan adam fotoğrafını konuştuk. Yeni videolarda, yeni fotoğraflarda görüşmek üzere.